Günaydın arkadaşlar. Bugün de kuru fasulye pişireceğim. Yeşil fasulyenin kurusu. Hem beyazı hem yeşiliyle karıştırdım, kuruttuydum Türkiye'de. Şimdi de kuru fasulye pişireceğim. Bunu birazdan şimdi haşlayacağım. Azıcık su katıp haşlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ocağımızı yaktım. Fasulyemizi içine de biraz suyunu kattım. Şimdi bu beş dakika on dakika kadar haşlayacağım. Ondan sonra da kavuracağım. Arkadaşlar böyle fasulyemiz biraz haşlandı. Şimdi birazdan bunu alacağım. Bir beş on dakika kadar haşladım. Çok da değil. Şimdi buraya da tenceremizi aldım. Buraya da baharatlarını, soğanımı, neyimi hazırlayacağım. Azdan sıvı yağ döktüm. Azdan sıvı yağ döktüm arkadaşlar. İki tane soğan doğradım. Burada düdüklümüzün içinde de burada soğanımız kavrula dursun. Azdan da tereyağı. Bu soğanımızı kavurandan sonra şöyle fasulyemizi de yıkayıp ve soğanımız kavrulsun böyle. Ve soğanımız kavrulandan sonra ben fasulyemiz haşlandı. Bunu yıkayacağım. Şimdi soğuk suyun altına tuttum. Şimdi böyle iki, iki sefer, üç sefer yıkayacağım. Fasulyemizi böyle yıkadım. Kevgirimizi aldım. Burada durakana soğanımız kavruldu. Şimdi bunun yağını, salçası, ama yağını demiştim pardon. Salçasını, baharatlarını, tuzunu katacağım. Bir yemek kaşığı salça katıyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı pul biberi katıyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber katıyorum. Yarım bir tatlı kaşığı kadar da tuz katıyorum. Şimdi bunu kavuracağım.
Şimdi fasulyemizi katıyorum arkadaşlar. Haşlanmış olan yıkadığım fasulyemizi de katıyorum. Burada biraz kavuracağım. Ondan sonra da kaynar suyunu ilave edeceğim. Ağzını kapatacağım. Kuru yeşil fasulyemizi vurduk. Biraz da suyunu katacağım birazdan. Arkadaşlar biraz böyle fasulyemiz kavruldu. Şimdi de kaynar suyunu ilave edeceğim. Daha biraz daha katayım. En sonunda ağzını kapatacağım. Arkadaşlar suyunu da tamamladım. Yağ, tuzu, baharat her şey tamam. Fasulyemiz hazır. Şimdi ağzını kapatacağım. Ben düdüklü normal haşlıyorum ama düdüklüyle de on dakika on beş dakikada pişiriyorum. Pişirince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Yeşil fasulyemizi pişirdim. Düdüklüde bir on dakika kadar on beş dakika kadar kaynattım. Pişti. Fasulyemiz böyle. Kışlık kuru fasulye. Herife pişirdim. Herif yemeğini yedi. Getirmeyecek mi? Doydun mu? Fasulyemizi pişirdim, bitti. Böldük. Buradan da videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yazın kurut, kışın ye.